Merhaba arkadaşlar.
Ya oğlum bir sussana ya. Arkadaşlar merhaba. Manisa Spil'deyiz. Spil Dağı'na çıktık arabayla. Arabadan indik şimdi. Ee, bu aşağıdan gözüktüğünde sol tarafta bir vadi var. Vadi ile sağ taraftaki vadi ile sol taraftaki vadinin tam ortasına çıkacağız şimdi. Erinç arkadaşımla gidiyorum. Bayağı yüksek. Yani şu an tam iki aradan geçeceğiz. Oraya gideceğiz. Az önce dört kişi gitti. Bir eleman bisikletle çıktı. Bakalım biz çıkabilecek miyiz? Daha önce de birçok zirveye çıktım. Manisa'ya benim ikinci zirveye çıkışım. Hava da bayağı soğuk. Sanırım beş derece falan var.
Efendim. Oo, Dağın
Şöyle. Bu arada karlar daha erimemiş. Evin içinde annesi aradı.
dağının en tepesi. Zirvesi mi yani?
Annesiyle konuş.
Hı hı. Mehmet Bey. Anlamadım.
Spil Dağı tarihte birçok adıyla anılmakta.
Evet.
Bunlar da
Bağcılar, evet. İstekli.
en bilindik adı Magnesia diye geçiyor.
Alo.
Yani magnetik anlamında. Spil Dağı mıknatıs anlamını da taşıyor. Mıknatıs da diye diyorlar yani. Evet. Helikopter ve uçaklar bu dağın üstünden geçmiyor. Ee, çekim kuvveti, yani çekim etkisi olduğu için. Şimdi şu aradan geçeceğiz. Oradan tutunarak gideceğiz. Erinç bekle istersen.
Tamam, bekliyorum.
Şöyle bir yandan da etrafı gösteriyorum. Diğer telefonla. Şimdi.
Alo. Biraz sürer ya.
Evet. Şu an tam iki vadinin ortasındayım. Diğer vadi de orada. Hatta aşağıda mağaralar var. Elim de üşüdü. Oo, çok yüksek. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tam uçurumun kenarındayım. Daha önce böyle çok macera oldu. Bir dakika Erinç. Daha önce böyle çok maceram oldu. Ee, dikkatli olmak gerekiyor. Geçen sene Uludağ'da kar körü oldum. Arkadaşlar, kar körü ne demek dağcılar bilir. Bayağı sıkıntılıydı kar körü oluşum.
Şöyle dikkatli bir şekilde gidiyorum. Ulan bebeler buradan mı geçti? Aşağısı böyle. Arkadaşlar.
Sen daha çıkacağım diye bekle.
Çık bakalım, oradan yol var mı?
Var.
Oradan yol varmış. Geri dönüyorum. Telefonu değiştireyim. Dağcılık şakaya alaya alınmayacak bir spor olduğu için yani bir kere düşme hakkım var. Daha önce Bozdağ'da eksi yirmide kar fırtınasındayken Erinç ne taraftasın?
İçime gel. Dün geçtik oradan.
Eksi yirmide kar fırtınasında
Mehmet.
Heh.
Kanka. Gelme.
Ne oldu?
Buradan inemeyiz.
İnemeyiz diyor.
Aşağıdan geçmek zorundayız.
Anlamadım.
Aşağıdan geçmek zorundayız. Buradan geçemeyiz.
Evet, telefon da çalıyor ama telefona cevap vermeyeceğim.
Sıkıntılı yani.
Hayır, sen niye gidiyorsun ki? Oradan geçiş var belli zaten.
Kanka var gibi duruyor da o yüzden.
Telefonu da şöyle sıkı tutayım da.
Oh! Şu an oranın da zirvesindeyim.
Telefonumuzdan olmuyor. He?
Arkamızdaki yerin de zirvesindeyim. Woo!
Hadi gel. Güzel. Burası buz tutmuş. Telefonu tut bakalım benim.
Bakalım bir. Kanka geçiyoruz da nasıl çıkacağız buradan? <laughs> Destek.
Bak kolay. Bekle bir. Bekle. Evet, kamerayı da kapatıyorum. Aşağısı uçurum.
Geldin mi? Duvara tutunarak gel. Bekle. Evet, telefonu şöyle çevireyim arkadaşlar. Geçtiğimiz bölge tam anlamıyla bir uçurum. Aşağısı böyle. Evet, dikkat et kayarsın. Buradan inerdik. Allah'a bak.
Çok uğraştırır orası ya.
Orada dikkat et.
Oh.
Dikkat et.
Tamam gel.
Evet. Ulan az önce dayı buradan bisikletle nasıl çıktı?
Vallahi bilmiyorum ya. Ama helal olsun adama.
Yani harbiden helal olsun.
Büyük cesaret.
Şöyle telefonu çevireyim.
Oralara dikkat et bak.
Tamam.
Oh.
Evet. İki tarafta uçurum. Şöyle geçelim.
Çok yavaşsın.
He?
Çok yavaşsın.
Çok mu yavaşım?
Evet.
Dikkatli olmak lazım. Dağlarda birkaç kişi böyle uçurumda görünce insan ister istemez dikkatli oluyor.
Allah korusun.
Aha, kaydım. Tuttum, taş oynuyormuş. Eskiler uçuma yer, uçuruma yer demişler.
Ver tutayım telefonu.
Şimdi ise sevgilisi olanlar, yok telefon tutmaya gerek yok. Sevgilisi olanlar yar diyor. Evet. Geldik. Evet. Manisa'nın zirvesindeyiz şu anda. Ah, telefonu düşürüyordum. Evet. Şöyle çevireyim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Millete de abone oldurtturun. Beğenmeyi de unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere Manisa zirveden, Spil Dağı'ndan. Hepinize iyi günler.